Merhaba değerli izleyenler. Sözün Anlamı programında bugün yöntem nedir sorusuyla arayışa çıktık. Yöntem, pozitivist bilimlerin ve olgucu akılların çok düz yaklaştığı bir kavram. Yöntemin hakikatle bağını koparıp ele almışlardır. Felsefe dünyasında ufak da olsa bir bağ bırakılmıştır. Şöyle tanım koyar. Geniş anlamda yöntem, bir amaca ulaşmak için tutulan düzenli yol, sistem, usul. Felsefi anlamda yöntem, bir gerçeğe erişmek için tutulan mantıklı düşünme yolu, metot olarak tanımlanır. Bilim alanında yöntem, bilgiye ulaşmak için kullanılan bir araçtır. Bilimsel yöntem, bilimsel eğitimden geçmiş insanların belirli bir yöntemle ürettikleri bilgiler, bilimsel yöntemle elde edilmiş bilgilerdir. Ancak yönteme paradigmasal çerçeveden baktığımızda hakikatle güçlü bir bağ kurulur. Yöntem ve hakikat rejimi üzerine Önder Apo'nun çözümlemeleri var. Ayrıca çokça değerlendirilmiş, anlaşılmaya çalışılmış bir konudur. Hala da anlama arayışımız devam etmekte. Önder Apo, Yöntem ve Hakikat Rejimi kitabında şöyle açıklamış.
Kavram olarak yöntem, amaçlara ilişkin en kestirmeden sonuca götüren yol, alışkanlık, sağduyulu yaklaşım biçimleridir. Hangi yolun hedefe en doğru ve kestirmeden götüreceği netleştiğinde yöntem tutturulmuş demektir.
Yine aynı kitapta tarihte anlam vermeye çalıştığımız başlıca hakikat yöntemleri başlığı altında temel hakikat yöntemlerini belirtiyor. Bu yöntemleri dört başlıkta ele almıştır. bir. Mitolojik yöntem, iki. Dinsel yöntem, üç. Felsefi yöntem, dört. Bilimsel yöntem. Yöntemlere ilişkin değerlendirmelerini tek tek ele alalım. Bildiğimiz ilk yazılı mitolojiler Sümer mitolojileridir. Ancak Göbekli Tepe'yi düşünecek olursak o dönemde o koca tapınaktaki çeşitli figürlerin ve birbirine özenle düzenlenmiş mimarisinin mitolojisiz olduğu düşünülemez. Yazılı kaynağımızın olmaması bu gerçeği değiştirmez. Mitoloji bildiğimiz en eski yöntemdir. Yani anlam verme çabasıdır. Önder Apo diyor ki, mitoloji toplumların çözemediği olayları idealize edilmiş öykülerle anlatma sanatıdır. Ve pozitif bilimler mitolojiyi anlamından düşürmeye çalışsa da önemi yadsınamayacak bir yöntemdir. Önder Apo'ya kulak verelim.
Tarihin derinliklerinde anlam vermeye çalıştığımızda ilk karşımıza çıkan yöntem tüm olaylar ve anlayışlara ilişkin mitolojik yaklaşımdır. Dar anlamda mitoloji de bir yöntemdir. Hakikati açıklama metodudur. Mitolojinin arkasında bir evren anlayışı vardır. Doğanın canlı ve ruhlarla dolu olarak değerlendirilmesi günümüz için her ne kadar çocuksu da görülse, bilimin vardığı seviye göz önüne alındığında aslında hiç de abartıldığı kadar yanlış bir yöntem değildir.
Önder Apo ikinci sıraya dinsel yöntemi koymuştur. Mitolojinin dogmalaşması dini oluşturur cümlesiyle başlar. Bunun kendisi bile aslında devasa bir özettir. Gelin devamını dinleyelim.
Mitolojik anlayıştan dogmatik dinsel anlayışa geçiş büyük bir aşamadır. Bu geçiş toplumda hiyerarşi ve sınıflaşmaya dayalı bir dönüşümün zihinsel alanı da işgal etmesiyle yakından bağlantılıdır. Hükmeden ve sömüren ilişkisi sorgulanamaz dogmalara ihtiyaç gösterir. Dogmalara kutsallık, tanrı sözü ve dokunulmazlık gibi tabu değerler bahşedilmesi, gizledikleri ve meşruiyet sağladıkları hiyerarşik ve sınıfsal çıkarlarla, sömürü ve iktidarla ilişkilidir. Bir anlayışta ne kadar katı bir hüküm varsa orada o kadar zorbalık ve sömürü gizlidir.
Önder Apo'nun belirttiği üzere dinsel yöntemin en olumsuz yanı doğadaki dinamizmin sebebinin doğallığa, kendini yenilemeye değil de dışarıdan ilahi bir kudretin belirlemesine bağlı olduğu anlayışını koymasıdır. Bunun etkileri çoban sürü ilişkilerinin gelişmesine sebep oluyor. Bunun yanı sıra dinsel yöntem ahlak yapısındaysa epey ilerleme kaydetmiştir. Toplumsal ahlak olmadan yönetim de olmazdı. Üçüncü yöntemimiz felsefi yöntem. Felsefi yöntem Antik Yunan'da ortaya çıkmış yöntemdir. Esasında din ve felsefenin eşgüdümlü ilerlediği bir dönemdir.
Anlam bilimin gelişmesi, dinsel açıklamanın yetersizliği felsefeye ihtiyacı ortaya çıkarmıştır. Din kadar eski bir tarihi olan bilgelik felsefenin de başlangıcı sayılabilir. Düşünen insanı temsil eden bilge, teolojiden farklı bir anlam kaynağıdır. Görüşlerine tanrı sözcüleri kadar başvurulur. Bilgeler devletle, uygarlıkla pek barışık sayılmazlar. Resmi toplumun dışındaki topluma daha çok bağlıdırlar. Ahlak ve bilimin gelişmesinde rolleri belirgindir. Yazılı kaynaklara yansımasa da Neolitik toplumda ana tanrıça kadınlar ve hiyerarşinin yozlaşmamış kesimi bilgeliğe yakındır.
Felsefenin de tıpkı diğerleri gibi hakikati aramada kendine has yöntemi vardır. Bu yöntemin temel özelliklerini şöyle özetliyor Önder Apo.
Felsefe, kurgusal yanı ağır basan zeka kaynaklı olsa da somutu gözleme ile sürekli bağlantılandırır. Duygusal zeka ile bağını hepten kopartmaz. Soyutlama gücü en yüksek düşünce biçimidir. Bilime katkısı dinden daha önceliklidir.
Son olarak bilimsel yöntem gelir. Bilimsel yöntemin günümüzde iktidarların elinde sermayelerin çıkarları için oyuncak olduğu gerçeği maalesef ortadadır. Bu gerçeğin en temel ideolojik sebebini açıklıyor Önder Apo.
Bilimin aslında felsefeden fazla farkı yoktur. Bilim deney temeli daha gelişkin felsefe olarak da yorumlanabilir. Her ikisi de doğayı gözlem ve deneyle anlamlandırmaya çalışırlar. Doğrusu da budur. Fakat dinin sorduğu niçin sorusuna yanıtlarının olmaması en önemli eksikliğidir. Doğanın nasılını cevaplandırmak yaşamın yeterli yanıtı olamaz. Koca bir evreni niçinsiz, nedensiz, amaçsız varsaymak pek arzuya şayan bir yaklaşım olamaz. Yaşamın niçinine yanıt olmayan bilim sonuçta köleleştirici iktidara araç olmaktan kurtulamaz. Bilimin felsefe ve dinden niçin ve amaç sorunsallığına ilişkin ayrıştırılmasının kapitalistik zihniyette çok yakından bağlantılı olduğunu güçlü bir tez olarak ileri sürmek durumundayım.
Olay ve olguları parçalı ele almamak lazım. Bugün toplumdaki en büyük sorunlardan biri amaçsız ve hedefsiz insanlar topluluğudur. Bu amaçsızlık halini oluşturan temel ideoloji işte böyle oluşturuldu. Kapitalizmin ideolojisi niçinsiz, amaçsız bir evren anlayışıyla oluşturulurken bu zihniyetin toplumda etkisinin olmaması düşünülemez.
Kapitalizmin dünya sistemi haline gelmesinde bilimsel metod anlayışı önemli rol oynar. Roger ve Francis Bacon'la Descartes'in öncülük ettiği yeni yöntem anlayışında özne ve nesne ayrımı özenle belirtilir. Orta Çağ'ın dogmatik yönteminde özne ve nesneye pek yer yoktur. Gölgemsi bir işlevleri vardır.
Bu haftaki kavramımız tıpkı geçen haftaki kavramımız hakikat gibi Doğu bilgeliğine özgü kavramdı. Haftaya yine Doğu kültürüne dair bir kavram inceleyeceğiz ve tarikat nedir diye soracağız. Şimdilik güzellikle kalın.